Ama isimsiz kesin vardır. Önemli bir transferi daha Halil kardeşimi Belçika'dan Eyüpspor'a getirmeyi, Eyüpspor'a kazandırmayı başardık. Süreç tabii bizim için biraz zor oldu. Biz de çok ciddi fedakarlıklar yaptık. Halil de çok ciddi fedakarlıklar yaptı. Tabii Eyüpspor'un şu an her ne kadar puan durumunda TFF 1. Lig'de lider olsa da Halil çok uzun yıllar Süper Lig'de oynamış, kendisini Avrupa'yı, milli takımı hedef edinmiş bir futbolcu kardeşimiz. Kendisini bu lige ikna etmek zordu. İnşallah kendisi bu 4 aylık, 5 aylık kısa sürede bize çok ciddi katkı sağlayacak. Tekrardan Süper Lig'de ve milli takımda oynama hedeflerini gerçekleştirecek. Ben kendisine başarılar diliyorum. İki tarafa da hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmaz inşallah.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle transferimde emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki de fikstürde 6 puan da önde olsak da uzun bir maraton olacak. İnşallah sonunda şampiyon biz olacağız inşallah. Çünkü buraya hedeflerimle geldim. Süper Lig'de tekrar devam etmek istiyorum. Oradan da milli takıma gitmek istiyorum tekrardan.
3,5 yıllık anlaştık kendisiyle. 3,5 yıl Eyüpspor'umuzda oynayacak bir bonservis bedeli karşılığında Westerlo Kulübü ile anlaştık. Zaten Göztepe'den de Westerlo'ya bir bonservis bedeli karşılığında gitmişti. 3,5 yıl inşallah ve dahası da inşallah olması dileğiyle diyorum. Onun sağlığı el verdiği sürece, biz oynamak istediği sürece bizim kendisine kapımız her zaman açık. Önü açık sürenin.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Var mı sormak istediğiniz?
Soru var mı? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.